Van'da meydana gelen 7.2 şiddetindeki depremin yaralarını sarmak için Avrupa'nın farklı ülkelerinden Türkiye'ye yardım akıyor. Belçika'dan sabah saatlerinde Erzurum'a uçan 15 kişilik Belçika Sivil Savunma personeli beraberlerinde 400 tam donanımlı çadırla deprem bölgesine yardım eli uzattı.
Something with the tickets.
2000 kişinin barınabileceği çadırlarda özel ısınma sisteminin yanı sıra mutfak ihtiyacına yönelik ekipman ve gereçler de bulunuyor. Bir hafta deprem bölgesinde kalacak yardım ekibinin lideri Dimitri Defere, hareket öncesi Türk basınına yaptığı açıklamada depremden duyduğu üzüntüyü dile getirdi.
On the ground, and it comes with blank.
Dimitri Defere, depremde mağdur olan insanların acılarını anlıyoruz. Türkiye'ye elimizden gelen yardımı sunmaya gidiyoruz. Çadırlarımız çift katmanlı ve soğuğa dayanıklı biçimde üretilmiştir. Belçika olarak daha önce de 1999 depreminde yardım için seferber olmuştuk. Belçika Sivil Savunma olarak Türkiye'ye deprem vesilesiyle bu ikinci gidişimiz şeklinde konuştu. Belçikalı yardım ekibi Zaventem Havalimanı'ndan Brüksel Büyükelçi Vekili Korkut Tufan tarafından uğurlandı. Belçika makamları Türkiye'den yardım talebinin dün sabah kendilerine ulaştığını ve bir gün içinde hazırlıklarını tamamlayarak yola çıktıklarını kaydetti. Öte yandan Flaman Bölge Başkanı Chris Peters de dün depremzedeler için 150 bin euroluk yardım gönderme kararı almıştı. Bir diğer yardım haberi de İngiltere'den geldi. İngiltere İçişleri Bakanı Theresa May yaptığı açıklamada, ülkesinin Türkiye'de depremde evleri yıkılan 5500'ün üzerine depremzedeye 1144 adet kışlık çadır yardımı yapacağını belirtti. İngiltere Uluslararası Kalkınmadan Sorumlu Bakan Andrew Mitchell de konuyla alakalı yaptığı açıklamada, Britanya'nın yardımı evleri yıkıldıktan sonra şu anda dondurucu soğuk iklim şartlarında uyumak zorunda kalan binlerce aileye barınak sağlanmasına destek olacaktır. Her bir çadır 5 kişilik bir aileye barındıracak kapasitede olacak dedi.